MFK Bitki Led Seti sunar. 240 Watt, Epistar 3030 660 Nm LED, Full Spektrum, bitki yetiştirme lambası. Maaadro 240 Watt, Epistar 3030, 660 nm, tam spektrum, kapalı alanda yetiştirilen bitkiler için çadır içi bitki lambası. Bugün sizlere bitki yetiştirme ledi 240 Watt Epistar 3030 660 nm, Full Spektrum ürünümüzün teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Büyük bir alanda bitki yetiştirme ve filizlendirmeniz için yeterli bir büyüklüktür. Giriş voltajı olarak 90 volt ile 305 volt arası gerilim arasında çalışmaktadır. Normal prizlerinize bağlayacağınız fiş ile herhangi bir ek aparat kullanmadan full spektrum LED yetiştirme LED'ini çalıştırabilirsiniz. Lamba ışık verimi 200 lm watt'tır. Aynı zamanda dimmer özelliği de mevcuttur. Ortalama ömrü, yapılan ömür testleri sonucunda 50.000 saat gibi yüksek bir süreye ulaşmıştır. IP65 korumasına sahip olan LED bitki yetiştirme 240 watt ürünümüzün boyutu 692 mm 192 mm 15 mm'dir. Bitkiledseti.com internet sitemiz üzerinden online satışı yapılan 240 watt Epistar 3030 660 nm, büyük bir panel ve LED kalitesinden dolayı çok büyük bir alanı aydınlatabilirsiniz. Ayarlanabilir dimmer sistemle bitkinizin büyümesini daha da kolaylaştırabilirsiniz. Aynı zamanda bitki yetiştirme ledi 240 wattlık ürünü montaj ederken bitkinizin ihtiyaç duyduğu ışığa göre LED panele bağlı olan bağlantı halatlarından lamba yüksekliğini rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bitki yetiştirmede birçok üretici ışık kaynağından dolayı sorun yaşadığı bilinmektedir. Bitkilerin büyüyüp filizlenebilmesi için bir ışık kaynağı gerekmektedir. Güneş her daim ulaşılabilecek bir kaynak olmadığı için özellikle indoor bitki üreten kişiler için yapay bitki yetiştirme ledleri kullanılmaktadır. Aynı zamanda bitkinin türüne göre gece-gündüz döngüsünün de iyi ayarlanması gerekmektedir. Bitkilerin gelişim evresi ve çiçeklenme evresi için en uygun led seçiminde full spektrum olması önem arz etmektedir. Profesyonel bitki büyütme ledi lambası yüksek seviyede verimliliğe ve yüksek oranda enerji tasarrufuna sahiptir.
Özellikle elektriğin ciddi bir gider kalemi olduğu zamanlarda, enerji tasarrufu yüksek olan full spektrum bitki yetiştirme 240 watt ürünümüz, en çok tercih edilenler arasına girmeyi başarmıştır. Yüksek parlaklık sunan bu LED'de güvenli ve verimli sürme yöntemleriyle entegrelere sabit bir akım sağlamaktadır. Bitki LED yetiştirmede yüksek güçler söz konusu olduğu için, bu LED'lerin düzgün bir şekilde soğutulması gerekmektedir. Bu yüzden lamba gövde malzemesi olarak, en üst kalite ısı atımı yüksek olan alüminyum malzeme kullanılmıştır. Birçok alanda kullanılan bitki yetiştirme ledi, 240 watt Epistar 3030 660 nm, full spektrum ürün, tüm indoor büyüme çevre şartlarına uygundur. Bitki yetiştirme çadırlarında, filizlendirme alanlarında, seralarda, özel bahçelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Full spektrum olan ürünlerimiz bitki yetiştirme için en uygun dalga boylarına sahiptir. Aynı zamanda ayarlanabilir ışık ayar düğmesi ile ışık gücünü ayarlayabilirsiniz. Montajı oldukça kolay olan led bitki yetiştirme ürünümüz, halat yüksekliklerini düzgün bir şekilde ayarlayarak bitkilerinizin ihtiyaç duyduğu ışığı sağlayabilirsiniz. Tamamen ince alüminyum gövde ile ledler üzerinde biriken ısıyı verimli ve kolay bir şekilde atabilirsiniz. En çok sorulan sorulardan birisi de bitki yetiştirme ledinin spektrumu olmaktadır. Bu ürünümüz full spektrumda çalışmaktadır. Biraz teknik detayda belirtecek olursak 3000 km, 4000K, ultraviyole 395 nm, kırmızı 660 nm, infrared 730 nm spektrumları kullanılmaktadır. Bu da yetiştireceğiniz bitkinin en hızlı büyümesine katkı sağlayacak Ar-Ge çalışması sonucunda bulunan, dünya genelinde artık bir standart haline gelen dalga boylarıdır. Tamamen uzun süren Ar-Ge çalışmaları sonucunda ürün haline gelen bitki yetiştirme LED armatürümüz, güvenli devre tasarımı ve LED'leri koruyan özel sistemlerle donatılmıştır. Böylelikle LED'lerin olabildiğince uzun ömürlü olması sağlanmıştır. Bitki yetiştirme için büyük ışıklandırma alanına sahiptir. Ürün gerekli tüm standartlara sahiptir. Piyasada bulunan birçok ürün ne yazık ki el altı ve testlere girmemiş ürünler olmakta. Bitki büyütme LED 240 wattlık ürünümüz ETL, CETL, DLC, C ve RoHS standartlarının tümüne sahip olup sertifikalıdır. Hiçbir teknik bilgisi olmayan kişiler dahi, ürünün kolaylıkla kurulumunu yapabileceği, kullanım kılavuzu ile birlikte size teslim edilmektedir. Satışı yapılan kit içeriğinde neler var?
2 adet yüksek verimi PCB kartı ve 252 adet Epistar LED, 36 adet Epistar 660 LED. 1 adet soğutucu 632 mm, 195 mm, 15 mm. 1 adet anventronik sürücü 240 Watt. Metal askı, fiş, tel, asma yüzükleri. 1 adet potansiyometre. Giriş gerilimi 90 volt 305 volt AC. Çalışma sıcaklığı 20 derece 40 derece arasında. Çalışma ömür saati 50.000 saat. Lamba gövde malzemesi alüminyumdur. Menşe yeri Guangdong, China. Marka adı Maaadro. Model numarası TQX E 240H 2. Ürün kaç watt'tır? 240 watt'tır. Işık kaynağı LED. Garanti 1 yıldır. Boyut 632 mm, 195 mm, 15 mm. SKK 3000K 3500K. Gerilim 100 volt 277 volt. LED çip türü Epistar çip. LED miktarı 2 x 288 adet. Belgelendirme CEMC ROS. Bitkiledseti.com internet sitemiz üzerinden online satışı yapılan 240 watt Epistar 3030 660 nm Full Spektrum bitki yetiştirme ledi ürünümüzü çiçekleriniz ve seralar için rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bitki seven, ev dekorasyonuna önem veren veya sürekli olarak bitkilerle uğraşan insanlar, doğal ve ekolojik ürünlere ilgi duyan, stresli yaşamını azaltmak isteyen, sağlıklı yaşam tarzına uygun bir ortam oluşturmak isteyen insanlar da bu ürünlere yönelebilir. Kullanım alanları olarak, seralarda, sera bitki yetiştiriciliğinde, bitki çadırlarında, bitki odalarında, bitki büyütme sistemlerinde, bitki çiçeklendirmede, iç bahçe gibi her türlü yetiştirme ortamına uygundur. Özellikle güneş ışığı görmeyen yerlerde, güneş ışığına ihtiyaç duyulan fakat güneş ışığı olmayan yerler için tercih edilmektedir. Bitki yetiştirme ile ilgili eğitim almak isteyenler, bitki yetiştirme merakı olan ofis çalışanları ve işletmeler, bitkisel sağlık ürünleri üreten girişimciler, bitkisel sağlık ürünleri üretenler, bitkisel sağlık ürünleri kullanmayı tercih edenler, aydınlık eksikliği olan evler ve ofislerde yüksek satış grafiğine sahip bir üründür.
Bitki yetiştirme ile ilgilenen, bitki yetiştiriciliği yapan işletmeler, bitki yetiştirme çalışmaları yapan seralar, çiftçiler, tasarımcılar, ev hanımları, blog ve sosyal medya influencerları, bitki yetiştirme hobisi olanlar, evde bitki yetiştiricileri tarafından oldukça yüksek talep görmektedir. Dikkat! Satın alacağınız ürünün özelliklerini ve hangi ürünü alacağınızı bilemediyseniz, online destek alabilirsiniz. Size uygun en ideal seçenek önerisi yapılacaktır. Seçili ürünlerde ücretsiz kargo hizmeti sunuyoruz. Satın almadan önce iletişim kurunuz. İletişim. MFK Bitki Yetiştirme LED Lamba Kabin ve Setleri. İnternet sitemiz bitkiledseti.com. Murat Ferdi Kandemir. Satış ofisimiz Gümüşsuyu, Yuva Sokak, numara 43, 34 820 Beykoz, İstanbul. E-mail adresimiz muratferdikandemir@gmail.com. WhatsApp ve telefon numaramız 0532 499 67 53.